Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa izleyenler varsa ben Emir. Bu videoyu ikinci çekişim. <laughs> Neden ikinci çekişim olduğunu sizlere hemen söyleyeyim. Ben videoyu çektim fakat mikrofonda oluşan bir sorun nedeniyle sesim hiçbir şekilde gitmemiş. Tamamıyla 14-15 dakika boyunca boşa konuşmuşum. <laughs> Ondan dolayı bu videoyu tekrardan çekmeye geldim. Videomuzun konusuna gelecek olursam da Mustafa Kemal Atatürk'ün detaylı bir şekilde hayatını anlatacağım. Sıkmadan, boğmadan detaylı bir şekilde hayatını anlatacağım. Notlarımdan okuyacağım. Direkt kendi kafamdan okumayacağım. Notlarımdakileri kendim de biraz yorumlayarak sizlere aktaracağım. Umarım keyifli bir video izlersiniz. Umarım hoşunuza gider. Hoşunuza giderse kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şuralarda bir yerlerde çıkacak olan da Instagram, TikTok, Twitter gibi platformlardan beni takip edebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatıyla başlayalım. Ama öncesinde bu videoda Zübeyde Hanım'dan, Ali Rıza Efendi'den bahsedeceğiz. Mustafa'nın adı neden Mustafa kondu? Kim koydu? Bundan bahsedeceğiz. Doğumundan bahsedeceğiz ve videoyu bitireceğiz. İkinci videomuzun konusunda hemen söyleyeyim. Mustafa Kemal'in okul hayatı olacak. Şimdi birinci bölümle başlayalım. Öncelikle Mustafa'nın annesi. Annesi hakkında kullandığım kaynaklarda bilgi var, yok değil. Fakat babası hakkında elimizdeki bilgi çok kısıtlı. Kullandığım kaynakları da en son göstereceğim. 1857 yılında doğan küçük anne Mustafa'ya hamile olduğunda 20 yaşını henüz aşmıştı. Ali Rıza Efendi ile evlenişi 14-15 yaşlarına rastlıyor. Mustafa doğana kadar bu evlilikte 3 tane çocuk dünyaya geliyor. Fakat bunlar uzun ömürlü olmuyor. Bu çocukları daha sonra bahsedeceğiz. Bu arada bu çocuklar Yenikapı'daki evlerinde doğuyor. Mustafa ise Ahmet Mithat Efendi mahallesindeki evde doğuyor. Makbule'den aktarılan bilgiye göre, buraya dikkat etmekte fayda var. Çünkü bu bilgi doğru olmamakla beraber Makbule'nin aklından kalanlarla yola çıkarılarak verilmiş. Annesi her zaman yörük olmasıyla iftihar edermiş. Az önce de bahsettiğim gibi 1857 yılında doğan küçük anne 1871 yılında Ali Rıza ile Efendi ile evlendiği sırada 14-15 yaşlarında, yani kocasından 20 yaş küçüktü.
Araya başka bilgi sokmadan sizlere bu evliliğin aslında Ali Rıza Efendi'nin gördüğü bir rüya neticesinde olduğunu söyleyebilirim. Ve hemen bahsedeceğim bundan. 35 yaşlarındaki Ali Rıza bir gece rüyasında aksakallı, nur yüzlü bir pir görmüştür. Bu pirin yanında sarışın, güzel bir kız vardır. Aksakallı pir Ali Rıza Efendi'ye bu kız senin kısmetindir diye müjdelemiş ve ortadan kaybolmuştur. Bunun üzerine Ali Rıza gözlerini açtığında soluğu ablası Hatice'nin yanında alır. Ona hemen bana sarışın bir kız bulun der. Bunun üzerine o zamanlar bütün Müslüman çevrelerinde adet olduğu gibi görücüler sokağa çıkıyor. Biraz araştırma sonrası tarihin akışını değiştirecek olan, adamı doğuracak olan o kadını, yaşını göz önüne alırsak o kızı bulurlar. Ancak yaşından ötürü küçük annenin büyük annesi bu evliliğe tamamen karşı çıkarak benim evlendirilecek kızım yok der. Ancak Ali Rıza Efendi rüyasında gördüğü bu kızla evlenmeye kararlıdır. Belki de hayatı boyunca en kararlı olduğu an bu andır. İşin sonunda Ali Rıza evleneceği kızın üvey kardeşi Hüseyin Ağa ile temasa geçer ve bu evliliği oldurur. Tabii Hüseyin Ağa'nın desteğini de es geçemeyiz. Nasıl bir destek? Hüseyin Ağa büyük annesini ikna ediyor, Zübeyde'yi ikna ediyor, bu evliliği olduruyor. Yani bir nevi Hüseyin Ağa sayesinde bu evlilik oluyor. Şimdi biraz da küçük annenin dış görünüşünden bahsedelim. Kendisi kumrala çalan sarışın bir güzeldi. Beyaz pembe teni, renkli yüzü, orta boyu, narin ve canlı bir yapısı vardı. Ona asıl çekiciliğini veren ise gözleriydi. Biraz içerlek, biraz yumuk, hafif şehla ve mavimsi gözler. Kendisinin güzel ve ahenkli bir adı da vardı. Zübeyde. Şimdi gelelim hakkında pek bilgi sahibi olmadığımız Ali Rıza'nın hayat hikayesine. Kendisi Selanik'in yerlilerinden sayılmakta ve Yörük sülalesinden. Zübeyde ile evlendikten sonra Ali Rıza'nın hayatında olağanüstü bir durumdan söz edilir. Bu olay da 1876 Türk-Rus Harbi'nde onun bir gönüllü olarak Selanik'te kurulan bir yardımcı askeri birliğe katılmasıdır. O zaman bu birliklere Asakir Muavine, yardımcı askerler veya Asakir Mülkiye denirdi. Zübeyde'nin kocası ve tarihi değiştiren adamın babası olan Ali Rıza'nın tek fotoğrafı da burada çekilmiştir. Onu da şurada bir yerde görebilirsiniz. Bu arada değinmeden geçmeyelim. Ali Rıza Efendi karısına ihtiraslı bir aşkla bağlıydı. Hatta Zübeyde'ye Gülzar Cennetim Zübeyde gibi lügatlı benzetişlerle hitap etmeyi severdi.
Evlendikten sonra Ali Rıza karısını çok özlemekte. Çünkü kendisi çalıştığı yer olan Papaz Köprüsü. Bu arada buraya dikkat. Bazı kaynaklar Papaz Köprüsü derken bazı kaynaklar Paşa Köprüsü der. İkisi de aynı yere çıkmaktadır. Sadece farklı isimlerle. Ve bu Papaz Köprüsü denilen yer köhne, ıssız, yalnız, uzak bir yer. Çünkü oradan Selanik'e gitmek için önce karayolu sonra deniz yolunu kullanıyorsun. Doğrudan bir gidiş yolu bile yok. Ali Rıza orada çalışırken, bir memurken orada eşi Zübeyde Selanik'te. Ve bu arada eşi Zübeyde Selanik'teyken Fatma isimli bir kızı oluyor. Fakat bu kızı uzun süre yaşamıyor. Şimdi devam edelim. Ali Rıza karısını çok özlemekte. Çünkü kendisi Papaz Köprüsü'nde, karısı Selanik'te. Karısının yalnız geçen bu zamanlarında dünyaya gelen Fatma henüz bebekken bu sırada ölüyor. Ali Rıza'nın çalıştığı yer olan Papaz Köprüsü yalnız, ıssız, köhne. En sonunda karısının hasretine dayanamayıp karısını yanına getiriyor. Lakin karısının buraya gelmesi pek iyi olmuyor. Çünkü buranın kötü bir yer olması çocukların hayatı açısından hiç de iyi değildir. En sonunda işinden istifa ederek Selanik'teki keresteci Cafer Efendi ile ortak oluyor. İlk başta işler iyi gidiyor. Hatta bu keresteciyle iş yaparken Ahmet Mithat Efendi mahallesindeki 3 katlı pembe evi de bu sırada yaptırıyor. Zineti Bostan arsasındaki Ahmet Subaşı mahallesindeki Zineti Bostan arsasında 3 katlı pembe ev bu sırada yapılıyor. İşler iyi gidiyor fakat sürekli iyi gidecek diye bir şey yok. Bütün işlerin aksaksız yürüyebilmesi için orman idaresinin, gümrüğün, tüccarın, nakliyecinin bilgi ve gayretleri yetmiyordu. Bu işler arasında söz sahibi olanlardan biri de Rum eşkıyasıydı. Ali Rıza eski memur olmasından kaynaklı kendini kanunlarla korumak, eşkıyaya teslim olmamak istiyordu. Hatta bir defasında vilayette asayişte olan Ali Paşa'ya başvurdu. Eşkıyanın temizlenmesini istedi. Fakat aldığı cevap onda hayal kırıklığı yarattı. Aldığı cevap neydi biliyor musunuz? En iyisi sen bu kereste işini bırak. Böyle bir cevap olabilir mi? Tabi o zamanlar öyleydi. Hemen bir kahvemi yudumlayayım. Siz de o sırada biraz dinlenin. Ali Rıza eşkıyaya dayanamayarak kereste işini kaybetti. Bundan sonra tuz ticaretine gidiyor. Tuz ticaretinde de mağazadaki ve deposundaki tuzları elden çıkaramıyor. Makbuleden aktarılana göre de o tuzlar toptan eriyip bitiyor. Bundan sonra da Ali Rıza son dayanaklarını kaybediyor. Ve kendini maalesef alkole veriyor.
Kendini alkole vermesini hastalık izliyor, bağırsak veremine yakalanıyor. 3 yıl süren amansız bir savaş sonrası da 47 yaşında 28 Kasım 1893 tarihinde hayata gözlerini yumuyor. Bu vefat sonrası evdeki tek erkek Şemsi Efendi Okulu'na yeni başlamış olan 7 yaşındaki Mustafa kalıyor. Şimdi annesinin babasının hayatını bitirdik. Şimdi Mustafa'nın adı neden ve kim tarafından Mustafa kondu? Ona bakalım. Mustafa'nın adını babası koyuyor. Babasının adını Mustafa ile Mustafa koymasının nedeni de hemen burada. Makbule'den aktarılana göre hısımları, akrabaları Mustafa doğduktan sonra onlara gidiyor, evlerine. Herkes bir isim söylüyor. Fakat babası bunların hiçbirini beğenmeyerek adını Mustafa koyuyor. Bunun sebebini de şöyle açıklıyor. Babam küçükken kardeşi Mustafa'nın salıncağını sallarken onu düşürüp ölümüne sebep olmuş. Kardeşinin hatırasını yaşatmak için de ağabeyime Mustafa adını koymuştur. Bu suretle kulağına Mustafa okumuşlar. Buradan da anlıyoruz ki aslında bu ismin altında yatan duygusal bir neden mevcut. Bu ismi kulağına okuyan kişinin Ali Rıza Efendi'nin babası Kırmızı Hafız Ahmet Efendi olması kuvvetle muhtemel. Yeni doğan bu çocuk o zamanlar bu ismi elbette duymadı. Ama ilerleyen dönemlerde yaptıklarıyla bütün dünya onun ismini duydu ve bir daha unutmadı. Aynı zamanda Mustafa doğduktan sonra Zübeyde'nin sütü yetersiz kaldığı için ona Ümmügül adında bir süt nine de buluyorlar. Ve aynı zamanda Mustafa doğduktan sonra annesine yardımcı olması açısından bir tane zenci bir kadın buluyor babası ve şeye yardım ediyor. Zübeyde'ye yardım ediyor. Şimdi gelelim Mustafa'nın doğumuna. Şunları şöyle koyayım. Mustafa'nın doğumu bazı kaynaklarda 1880, bazı kaynaklarda 1881 olarak geçiyor. Ama annesinden aktarılan bilgiye göre 23 Kanun evvel 1296 diye hatırlıyorum. Burada yazıyordur zaten. Aynen 23 Kanun evvel 1296 tarihinde dünyaya getiriyor. Bu da miladi olarak 1880 yılına karşılık geliyor. Şimdi Mustafa'nın doğumuna gelelim. Annesi herkese bir kız çocuk istediğini söylese de içten içe erkek çocuk istemektedir. Nihayet doğum sancıları başladığında evdeki en tecrübeli kişi kocasının annesi olan Ayşe Hanım bulunmaktadır. Bunun yanında Selanikli Hati veya Hatice kadın ebe olarak çağrılmıştır. Doğumu kolay olur. Annenin bütün duaları sarı saçlı, mavi gözlü, pembe yüzlü bir çocuktur.
Annenin sormaya cesaret edemediği cinsiyeti ona şöyle bildirirler. Müjdeler olsun kızım, bir oğlan çocuğun oldu. Nur topu gibi. Allah uzun ömürler versin. Şimdi Mustafa'nın doğumuna gelecek olursak, annesi 1922 yılında bir röportaj veriyor. O röportajda bugünü biraz daha netleştirebiliyoruz. Zübeyde Hanım röportajda diyor ki, o zamanki Hamidiye kağıtlarına gün ve ay yazılmaz, yalnız yıl yazılırdı. Ben oğlum Mustafa'yı Erbain soğukları devam ederken doğurdum. Bu doğum benim aklımda kaldığına göre 23 Kanun evvel 1296 miladi olarak 1880'e tekabül ediyor. Tarihine denk düşmektedir. Ancak ilerleyen senelerde Mustafa'ya doğum günü sorulduğunda Samsun'a çıktığı gün olan 19 Mayıs'ı söylemekte. Bunu da unutmayalım. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu video bu şey bu kadar. Ha, bu arada şunu da söylemeyi unutmuşum. Mustafa Ahmet Subaşı mahallesinde dünyaya geliyor. Fakat ondan öncesinde 3 tane çocuk olan Fatma, Ömer ve Ahmet Yenikapı'daki ilk evlendikleri sırada Yenikapı'daki evlerinde dünyaya geliyor. Fakat üçü de çok uzun seneler yaşamayıp hayata gözlerini yumuyor. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Yani Zübeyde Hanım'ın hayatını biraz anlattım. Ali Rıza'nın hayatından bahsettim. Mustafa'nın adını neden Mustafa konduğu, kim tarafından Mustafa konduğu bunları bahsettim. Mustafa'nın doğumundan bahsettim. Tarih karışıklığından bahsettim. Bu videoda kullandığım kaynaklar Remzi Kitabevi imzalı Şevket Süreyya Aydemir'in kitabı olan Tek Adamın cilt birincisi ve Erol Mütercimler'in kitabı olan Fikrimizin Rehberi oldu. Kesinlikle reklam değildir. Tamamıyla öneridir. Bunları da size söylemiş olayım. İkinci videoda tamamen ve sadece Mustafa Kemal'in okul hayatından bahsedeceğiz. Okul hayatını sizlere anlatacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda Instagram sayfamı da bir takip ederseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitapla kalın ve tarihle kalın.